kırk yaşındasın ya Resulallah. Rahmetini umarak günahkar bir dille Allah Azze ve Celle ya Resulallah, alemlere rahmet, hayatın geçiyor kalbimizden, kalbimizden seyrediyoruz seni. İşte bir yaşındasın, Beni Sad yurdundasın. Sana süt anne olmadı kadınlar. Bu yüzden dargın bulutlar. Bir damla yağmur indirmiyor, kıtlık hüküm sürüyor Beni Sad yurdunda. Minicik bir bulut var gökyüzünde, sana aşık ayrılmıyor başucundan. Ve insanlar yağmur duasında Hazreti Halime kucağına alıyor seni. Yeryüzünde bir gölgelik, seni güneşten korumak için, oysa minicik bulut gökyüzünde sana meftun ve kilitli ve dua eden rahibin kucağındasın. Dünyalar güzeli gözlerine bakıyor rahip. Kıtlığı da unutuyor, yağmuru da, duayı da. Ama sen unutmuyorsun. Uğruna canlarımız feda, o gözlerinle gökyüzüne bakıyorsun. O minicik bulut ilişiyor bakışlarına. Büyüyor, büyüyor. Sonra nazlı nazlı, nazlı yağmur damlaları in, in, iniyor buluttan. Fakat çoğusu bilmiyor yağmurun geliş sebebini. Çoğusu bilmiyor seni. Altı yaşındasın, Medine-i Münevvere yolundasın. Yanında aziz annen ve Ümmü Eymen, yetimliğini hissediyorsun Kaba kabristanında, baba kabristanında. Sonra yolda Ebva'da öksüzlük karşılıyor seni. Mekke'ye annesiz giriyorsun. Abdülmuttalip başka bir seviyor seni. Ebu Talip bir başka seviyor. Ya Resulallah! Mekke çocukları annelerine seslenirler miydi senin yanında? Onlar anne deyince sen yere mi bakardın? Ya Resulallah! Mekke rüzgarları kaç gece gözyaşlarını taşıdı Ebva'ya, kaç gece anne diye hıçkırdın. Efendim ya Resulallah. Senin yerine de anne dedik annemize ya Resulallah. Senin yerine de baba dedik ya Resulallah. yirmi beş yaşındasın ey Muhammed ve bambaşkasın ya Resulallah. Medine-i Münevvere'de kimse sana denk değil. Hiç kimse sana de- denk değil. Şefkat yayıyor kokun. O kokun, o kokun bütün burunların, bütün bütün burunların gölgesi sana bakıyor.
Güven veriyor sesin, ne de güzel konuşursun. Sen Muhammedül Emin'sin, otuz üç yaşındasın ya Resulallah. Dalga dalga rahmet var gökyüzünde, otuz beş yaşındasın. Hadi gel bekletme yar. <clears throat> İniltiler çalıyor kapısını göklerin. Hadi gel bekletme yar. Sinesi çatlayacak Resul bekleyenlerin. Hadi gel ey yar, Nur Dağı'na davet var. Nur Dağı'na davet var. İşte kırk yaşındasın. Hira Nur Dağı'ndasın ya Resulallah. Cibril iniyor göklerden ya Resulallah. Ve nokta nokta her yerden salat, selam yükseliyor sana. Sen kainatın yüreğinden hasretle kopan ahsın ya Resulallah. Karanlık gecelerimize sabahsın. Sen Nebiyullah'sın. Sen Habibullah'sın ya Resulallah. Sen Resulullah'sın. Niye incittiler ki seni sultanım? Niye işkence yaptılar ki sana? Ebu Talip öldü diye mi bu pervasızca saldırılar? Himayesiz kaldın diye mi ya Resulallah? Kabe'de ağlayışın geliyor gözümüzün önüne ya Resulallah. Amca yokluğunu ne çabuk hissettirdin deyişin. Haremde namaz kılışın geliyor aklımıza ya Resulallah. Başına pislikler saçılıyor. Başlar feda o mübarek başına ya Resulallah. Nasipsizler sana bakıp nasıl da gülüyorlar. Biri koşuyor Mekke sokaklarında sana doğru. Biri koşuyor ama sanki yere inmiş arş-ı âlâ. Bu koşan kimdir diye bir soru dolaşıyor boşlukta. Bu koşan kim? Ve cevap veriyor biri. Muhammed'in kızı Fatıma Zehra, velilerin anası, yüzünü gözünü siliyor biricik kızın.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.
Sana yeryüzünde en çok benzeyen, gülmesi sen, ağlaması sen ya Resulallah. Ağlama kızım deyişin geliyor aklımıza. Niye çıkardılar ki yurdundan seni? Himayesiz kaldın diye mi ya Resulallah? Onlar bilmiyorlar mıydı seni himaye edeni? Seni yetim bulup barındıranı, seni alemlere rahmet kılanı. Onlar deli diyorlardı sana, sen susuyordun ya Resulallah. Mecnun diyorlardı, şair diyorlardı, sen susuyordun ya Resulallah. Seni bizim elimizden kim kurtaracak diyorlardı. Sen, sen Allah diyordun. Allah ve Azze ve Celle semayı haşvet kapılıyordu. Sen Allah diyordun, arş-ı ala titriyordu. Bedir'de Allah diyordun. Üç bin melek iniyordu alaca atlarda. yüz yirmi beş bin sahabi, anam babam sana feda olsun diyordu ya Resulallah. Ya Resulallah, Medine-i Münevvere sokaklarında yürüyordun. Neccar oğullarının küçük kızları seni görünce Sevinçten ne yapacaklarını bilememişlerdi. Beni seviyor musunuz diye sormuştun onlara. Seni çok seviyoruz ya Habiballah demişlerdi. Sen de Allah biliyor ki ben de sizi çok seviyorum demiştin. Bugün yaşayan gençler var. Neccar oğullarının kızları değil. Belki ama seni onlar da çok seviyor. Gözyaşlarından belli ki seni canlarından çok seviyorlar. Senden başka kimseleri yok. Ya Resulallah, Allah biliyor ki sen onları da çok seviyorsun. altmış üç yaşındasın, Refiki Ala duasındasın. Senin için siyah yünden çizgili bir cübbe dokunmuştu. Kenarları beyazdı. Onu giyerek ashabının yanında çıkmıştın. Ve mübarek ellerini dizene vurarak görüyor musunuz ne kadar güzel demiştin. Meclisinde bulunan biri sana seslenmişti. Anam babam sana feda olsun ya Resulallah, onu bana ver. Niye istemişti ki senden sevdiğini bile bile, istendiğinde katiyen hayır demediğini bile bile. Peki dedin o zata ve sen yine yamalı eski cübbeni giydin. Dostuna kavuşmana bir hafta kalmıştı. Aynı cübbeden yine yine diktiler. Ama giyinmek nasip olmadı ya Resulallah. Haberler uçurmuştun Ebu Hureyre'nin diliyle. Benden sonra öyle kimseler gelecek ki keşke peygamberi görseydik de ne malımız ne evladımız olsaydı diyecekler. Ve Hazreti Enes ile paylaşmıştın özlemini. Beni görmedikleri halde bana iman eden kardeşlerimi görmeyi çok isterdim sultanım. Sultanım, ey Medine minberinde ümmeti ümmeti diye hüznü giyen sevgili, ey Mekke mihrabında alemler hasabına Allah diyen sevgili, bize lütfu ilahi bahşedilen kapına diz çöktük, beyat ettik. Rabbinden bize ne getirdi isen amenna, duyduk, itaat ettik. Ya Resulallah, sen hala kırk yaşındasın ve hala ümmetinin başındasın ya Resulallah.